Arkadaşlar. Yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. <laughs> Evet, Köseoğlu. Nasıl bir oyun olduğunu hiç bilmiyorum. Beraber yapacağız. Çok değişik bir oyun galiba. Hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Daha şimdi yükledim. Single player olsun. Bu ne? Anlayamadım. Süvari olsun. AC. Hiçbir şey anlamadım. Olsun. Bunlar var. He, anladım. Böyle döneceğiz. Ne yapacağız? He, onları yakalamayacağız. Tamam. Şimdi anladım. Tamam. Zormuş birazcık. Evet. Evet. Birazcık karmaşık bir oyunmuş yalnız. Oh. Hı. Kötü bir şey. Oh. Oh. Allah belanı emi. Menüyü açalım. Bir dakika. Reklamına soktum ya. Progress diyor. Yok yok, hadi hadi Allah, tamam bir şey. Ben git diyorum ya. Videomda da böyle oluyor. İhtiyaç. Tamam, devam edelim. Single. Single miydi ya, neydi onu okuyamadım. He, anladım, tamam. Yuhu. Ne fark var aralarında? Sinem. Evet, evet, evet. Çok zor oyun be. Hem zor hem de kolay bir oyun aslında bakarsan. <gasps> Ama eğlenceli bir oyun. Arkadaşlar ben videoyu telefondan çekiyorum. Allah belanı emi. Kanalımı da telefondan açtım. O yüzden oyun Allah. Oyun yüklediğimde sadece telefonda oradan bilen oyunlar var. Onları tavsiye ederseniz oynayın. Lan. Reklamına soktum. Reklamına soktum.
Öf öf. Evet. Oynayacağım. Hadi. Bu defa olacak. Çok sinirlendim. Hop dur. Hayır. Oh, evet. Allah. Ya öf, çok zor. Sürekli yanıyorum ya. Sinem yapma. Evet, evet. Oh. Hadi bakalım, şimdilik oldu. Allah. Allah belanı versin ya. Acaba başkalarıyla mı oynuyoruz? En iyisi böyle yapayım, böyle oluyor. <laughs> Büyük ihtimalle başkalarıyla oynuyoruz. Of. Bu defa da buraya doğru olsun. Diğer tarafa. Başla! Go! Bip senin. Hemen bip gibi ya. Oo, bir bakın. Allah. Son 3 tur. Emin videolarımdan çok sıkılıyorsunuzdur. Ben bile sıkılıyorum yani ama. Ah, ben bu gidişle nasıl abone sahibi olacağım? Nasıl insanları eğlendireceğim? Ah, oh, tartışılır yemin ediyorum. Allah, Allah, Allah. Çok zor iş yani. Açanlara Allah kolaylık versin. Ne diyeyim? Oh, ben beceremiyorum. Lan yanmıyor mu? Aferin bana. Konuşurken daha rahat oynanıyormuş demek ki. Neden Enes Batur ve Ghost Gaming falan hep öyle yapıyor. Batuhan Çelik falan. Ah. Lan oyunu bitirdin mi? Ne oldu? Next room. Devam et diyor. Oyunu bitirmişim birinci turu. Şimdi ikinci tur. Ha, anladım. Tamam. Gitgide zorlaşıyor galiba.
Çok kolaymış ya, ben sanıyordum, yemin ediyorum. Bu turda geçersem, bundan sonraki turda geçersem veya ondan sonraki turda da yenersem oyun bitecek. Yani video bitecek arkadaşlar. Oo, hemen geçtim. Tam son tur. Aa, geçmemişim. Tamam, oyun bitti arkadaşlar. Video bitti arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini veya daha uzun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ve abone olun ve like atmayı unutmayın. Hadi elveda.